Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün öğretmencilik oynuyoruz. Ama size okumayacağım. Niye? Çünkü yani okumadan geçmek istiyorum. Burada bize ilk önce oyunu anlatıyor. Niye çarpı yapmadı bir dakika. Neyse. Jack yanlış bu da. Aa. Bir dakika. Şimdi bu doğru. Yanlış. Yanlış. Doğru. Bir dakika. Ya doğru, İngilizce'de havuçlar neydi? Aslan doğru. Balık doğru. Yanlış. <laughs> Ya hiçbirini yapamadım. Arkadaşlar İngilizcem birazcık kötü olduğu için. Bakalım nereye gidiyoruz. Flüt. Değişik. Bir tane daha yapıyoruz. Bu ne ya? Göz tamam. Okey. Bitmiştir artık. Ay. Ben buraya alıyorum. Şimdi şunları. Güzelce kalemleri hemen yapıyoruz. Of. Arkadaşlar çok küçük oluyor. Evet. Bakalım çocuklar ne yapıyor? Doğru diyeceğim. Bakalım bu ne diyor? Kızacağım tabii ki. Bu kadar yanlış şey yapmış. Evet arkadaşlar şöyle. Ay nereye sıkıyorum? Aa, çocuğa sıkacağım. <laughs> Çok komik oldu. Tam yeter bu kadar. Aa, çocuk çıkamıyor içinden.
Arkadaşlar çıksın artık, yeter. Şu dayak istiyor, hala korkuyor. Sen dayak mı istiyorsun yavrum? Hala sprey sıkıyoruz, yeter. Şuralarını da sıkalım, ağzına burnuna. Ayaklarını özellikle. Ki yansın. Arkadaşlar biz ne kadar acımasız bir öğretmeniz. Şuraları sprey sıkıyoruz. Neyse. Bak çocuğum sıkarım. Yavrucuğum bak sıkarım. Yok dayak istiyor. Dayak mı istiyor yavrum sen? Ay. Üzüldüm çocuğa. Çok üzüldüm şu an. Öyle bir üzüldüm ki arkadaşlar. Çok üzüldüm, çok çok. Aa, doluyor. Evet. Arkadaşlar şuradaki yeşil şeyin bitmesi lazım. O zaman yapıp geliyorum. Hadi bakalım. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonunda bitirebildim. Bir saat. Evet. Vallahi nefes aldım sonunda. Şimdi resim. Güzel. Evet doğru. Aferin çocuğum sana. Evet doğru. Aferin yavrum sana. Sen de aldın. Ay o beni kandırdı. Dolar yazmışım. Ben oraya gidip ne yapmış. Hı! Ağlayacağım. Ay dolar diyorum. <laughs> Ah, başlayalım. Ben şurası güzel diye biliyorum. Bence güzel. Arkadaşlar minnacık oldu. Çok değişik. Of. Çok komik oldu. Evet.
Ay pardon. İngilizce'de öyle değil. Arkadaşlar ben onu Türkçe olarak algıladım. Çarpı niye yapamadım? Ay. Neyse bakayım. Sonunda. Ya. İngilizce öyle bir kötü ki. Neyse devam edelim. <clears throat> Allah'ım. Oh doğru yaptım, tamam. Bak şu morlu kıyafeti çok akıllı. Bir tane yanlış olabilir ama o kadar da olsun yani. O kadar da olsun. Ya ben de mesela diyelim şey yapsaydım. Tamam geçiyoruz. Orada bir şeyler oluyor ama neyse onlara sonra bakarız. Aferin oğlum sana. Bak şuna da çok güvendim. O sarı şapkalı. Kızım ne oldu? Neyse. Arkadaşlar kesinlikle burada sprey yapmayacağım. Evet arkadaşlar gel kızım buraya. Çarpıl. Ne oldu? <laughs> Oh canım değilsin canım canım. O kız biraz da akılsız. Arkadaşını dövüyor orada. Evet. Yine bir herkes seçiyoruz. Ay konuşamam seçiyoruz. Okul. Ay şunu yapmasak olmuyor zaten. Çocuklar kalemlerinizi niye bana açtırıyorsunuz? Kendi eliniz yok mu? Neyse. Arkadaşlar bu çocuklar kalem açmayı da bilmiyor. Yani anlayamadım. Bunu da şöyle büyük açacağım. Tamamdır. Çık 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 çık. Evet bununla geçtik. Doğru. Çocuğum bak.
Niye olmasa? Ya hepsi yanlış. Var ya çocuk, seni orada döveceğim. Hepsi yanlış. Bu çocuk akıllıya benziyor. Aferin çocuğum sana bir tane şeyin. Arkadaşlar bir saattir bir şey yapamadım. Aferin çocuğum, B aldın. Ya bu kız niye geldi bir daha? Neyse ikisi herhalde. O gün çok bir yanlışlıklık yaptım. O zaman. Şimdi ya ben bu çarpıları niye bu kadar çok kötü yapıyorum? Tabii böyle kötü oluyor. Normalde yazdığımda çok güzel yaparım. Ay. Dur balık doğru bir dakika. <laughs> Aa, pardon balık yanlış. Arkadaşlar ya. Öf, of. Ama yine de iki aldık. Bence iyi. Bir almasak daha güzel olacaktı. Ay bir almadığınız için bence iyi. Evet. Sınav yapıyor. Ay sınav diyorum. Sınav değil. Şimdi soru soruyorum. Bakalım. Arkadaşlar en arkadaki gözlüklüye sormak istiyorum. Doğru mu? Evet doğru. Arkadaşlar aynı soruları sormuyorum ki bu sefer anlıyorlar. Ben şu küçük morluya diyeyim. Ay küçük morlu ne? Ben şu arkadaki kırmızılıya vereceğim. Bakayım ne diyor. Doğru. Aferin yavrum sana. Evet. Çok güzel bir öğretmen oldum. Ha, 3 almıyorum sandım. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi başlayalım. Yeni bir yer alacağız yine, çıldıracağım. Bura güzel. Of kalem niye sürekli ben açıyorum. Ha. Arkadaşlar size göre kalem açmak kötü değil mi? Ya ben hiç eğlenmiyorum çünkü.
Bazen düşüyor, bazen bir şey oluyor. Sinirim bozuyor. <laughs> Evet. Bakalım. Aferin çocuğum. Çok güzel çizmişsin dediğim şey. Aa, bu kıza da güveniyorum. Ama biraz orada birisini dövüyordu. Bu da doğru. Ay, beni kandırmış ya. Arkadaşlar var ya. <laughs> Bak bu çocuk doğru bence. Aferin yavrum sana. Ya of, kafam karıştı. Ben onu şey diye anlıyorum. Neydi onun adı? Onun ismi neydi? Unuttum. Evet. 2 aldık. 2 de güzel. Ha, yine buna geldik. Tabii ki kızacağım. Git. Git sen çocuk buradan. Belki yine o kız. Allah. Hı? Aa, her şeyi yanlış yapmış. Bak şimdi çocuk ben sen. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu ay çocuğa çarpıldı. Bence doğru yaptım. Sprey sıkmaktan daha iyiydi bence. Çünkü spreyde sürekli ya çocuğun gözleri acır. Ama çarpılmak da kötü. İkisi de kötü arkadaşlar. Evet. Bakalım şimdi. Artık kalem açmaktan ellerim ağrıdı. Tamam. Oyun başlasın. Bak çocuğum. Niye böyle kavga ediyorsunuz siz? Hı, çık bakalım. Öyle kavga edilir mi? Arkadaşlık. Arkadaşlık hem iyi olur, dostluk olur. Çocuklar. Arkadaşlar bu şey de bitsin. Artık videoyu kapatacağım. Gözlüğü niye kalmıyor? Ben şu sarılara bakacağım. Ay. Heh. Sarılar. Doğru. Ay of değildi ya. Şu mor bence iyi olacak. Moru soracağım. Mür. Morlu kıyafetli olan. Aa bak yine şu çocuğa sorayım. Hayır o değil. O değil, şu şu. Şu kırmızı kıyafetli.
Ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.